Merhabalar. Son zamanlarda esnaftan sanayiciye, memurdan işçiye kadar herkesin aklında dönüp dolaşan o meşhur sorunun peşine düşüyoruz bugün. 2025'te yeni bir vergi affı kapıda mı, değil mi? Hadi o zaman lafı hiç uzatmadan bu beklentinin nereden çıktığına, yetkili ağızların ne dediğine ve işin aslının ne olduğuna hep birlikte bakalım. Şimdi bu işin aslını öğrenmek için nereye bakmak lazım? Tabii ki konunun en yetkili ağzına, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı'na. Bakalım onlar bu söylentiler için ne diyor? Bakanlığın açıklaması aslında oldukça net ve sert. Diyorlar ki gündemimizde böyle bir konu yok, bu çıkan haberler spekülasyon, inanmayın. Hatta bununla da kalmıyorlar, bir de üstüne basa basa ekliyorlar. Bu haberler için masa başı uydurma tabirini kullanıyorlar ve bizim böyle bir çalışmamız falan yok diye konuyu net bir şekilde kapatıyorlar. Peki, tamam, hükümet bu kadar kesin bir dille yok diyor da bu af beklentisi neden bir türlü dinmiyor, değil mi? İşte bu sorunun cevabını bulmak için gelin önce şu vergi affı dediğimiz şey neymiş kısaca bir hatırlayalım. Şimdi vergi affı deyince çoğu kişinin aklına borcun tamamen silinmesi geliyor. Ama aslında durum tam olarak öyle değil. Bu daha çok devletin vatandaşa uzattığı bir el gibi. Diyor ki, bak borcunu ödemekte zorlanıyorsun, anlıyorum. Gel faizin, cezanın bir kısmından vazgeçelim, kalanını da uzun taksitlere bölelim, sen de rahatla, ben de alacağımı tahsil edeyim. Peki neler giriyor bu affın kapsamına? Aslında aklınıza ne geliyorsa o. Yani sadece şirketlerin büyük vergi borçları değil, hepimizin günlük hayatına dokunan şeyler. İşte gelir verginiz, KDV'niz, SGK primleriniz, hatta o unuttuğunuz trafik cezaları bile bu paketin içinde olabiliyor. Süreç de aslında gayet basit işliyor. Önce meclisten bir kanun geçiyor, sonra siz gidip başvuruyorsunuz, borcunuz yeniden hesaplanıyor ve taksitlere bölünüyor. Ama burada çok önemli bir nokta var, altını çizelim. Bu bir anlaşma. Eğer bir taksiti bile atlarsanız bütün yapılandırma bozuluyor, eski faizli borcunuza geri dönüyorsunuz. Aman dikkat! Tamam, affın ne olduğunu, nasıl işlediğini anladık ama bu asıl sorumuza cevap vermiyor. Madem bakanlık yok diyor, bu bitmek bilmeyen beklentinin kaynağı ne? İşte ortadaki manzara tam olarak bu. Bir tarafta kesinlikle gündemimizde değil diyen resmi makamlar, diğer tarafta eli kulağında her an gelebilir diye umutla bekleyen milyonlar. Bu iki zıt kutup nasıl bir arada olabiliyor? Bu beklentiyi besleyen şey ne biliyor musunuz? Aslında çok basit bir cevap var ve o cevap şu sayıda saklı: 11. Evet, yanlış duymadınız. 2002'den bu yana Türkiye'de tam 11 kez bu tür bir vergi affı ya da yapılandırma kanunu çıkarılmış.
Yani bu artık neredeyse bir gelenek haline gelmiş, bir alışkanlık olmuş. Ortalama 2 senede bir af çıkınca insanlar da doğal olarak acaba bu senede olur mu diye değil, bu sene ne zaman olur diye beklemeye başlıyor. Geçmiş, geleceğe dair bir beklenti yaratıyor. Hatta bakın, çok da uzağa gitmeye gerek yok. Daha dün gibi 2023 yılında bir yasa çıktı ve 2022 sonuna kadarki borçlar yapılandırıldı. Hal böyle olunca bakanlığın bugünkü kesinlikle yok tavrı daha da ilginç bir hale geliyor. Şimdi elimizde ne var? Halkın geçmişten gelen beklentisi ve hükümetin bugünkü net tavrı. Gelin bir de üçüncü bir bakış açısı ekleyelim. Bu işin matematiğini, tekniğini bilen uzmanlar ne öngörüyor? Bu konuda sıkça görüşlerine başvurulan isimlerden biri de vergi uzmanı Doktor Ozan Bingöl. O bu dedikodulara değil de daha çok ekonomik takvime ve teknik detaylara bakarak bir yorum yapıyor. Ve bakın ne diyor. Teknik olarak, yani mevcut programlara ve yasal süreçlere bakınca yeni bir af için en erken tarih 2026'nın Mayıs ayı gibi duruyor. Kısacası hemen yarın çıkacak söylentilerine pek ihtimal vermiyor. Evet, şimdi tablo iyice netleşti sanki. Elimizde üç farklı parça var. Halkın beklentisi, hükümetin yalanlaması ve uzmanın takvimi. Peki bütün bunları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor?
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bir yanda hep oldu yine olur diyen, geçmişe bakan halk var. Diğer yanda bu sefer olmaz, gündemimizde yok diyen, bugünün politikasını yansıtan bakanlık ve son olarak olursa da hemen olmaz, teknik olarak daha zamanı var diyen uzman görüşü.
İşte bu noktada akıllara o büyük soru geliyor. Son sözü kim söyleyecek? Hükümetin bugünkü kararlı politikası mı? Yoksa yılların getirdiği alışkanlıklar ve belki de yarının ekonomik zorunlulukları mı? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz.